Merhaba. Bugün senin için Osman Coşkun'un kişisel blogundan oldukça farklı bir metni, Keşan'da Gönül Erenleriyle Bir Gece başlıklı yazıyı konuşacağız.
Evet, selamlar.
Yazar kendini bir yaz gecesi, sanki böyle zamanın dışına çıkmış gibi Keşan'da aslında yıkıldığını bildiği eski bir dergahın bahçesinde buluveriyor. Yani bir tür sufi toplanma yeri diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bizim buradaki amacımız da bu, hani mistik, biraz rüyayı andıran karşılaşmayı ve yazarın o Anadolu irfanının dev isimleriyle kimler var? Yunus Emre, Tabduk Emre, Hacı Bayram Veli, Niyazi Mısri, yaptığı sohbetin özünü senin için biraz açmak.
Evet, bu metin ilginç çünkü kişisel bir deneyimle, belki bir rüya, belki bir vizyon, tam bilemiyoruz, derin bir manevi sorgulamayı birleştiriyor.
Hı hı.
Ve karşılaşılan isimler de dediğin gibi Anadolu düşünce dünyasının temel taşları. Burada şuna odaklanacağız aslında. Sadece ne konuşulduğuna değil, bu sohbetin yazarın kendine, varoluşuna, hatta yazma eylemine bakışını nasıl değiştirdiğini.
Evet, bu dönüşüm önemli.
Senin için de düşündürücü olabilir bu noktalar.
Hikaye Keşan'da başlıyor, gece yarısı, yazar böyle tarif edemediği bir çekimle eski bir sokağa giriyor ve hani yok artık dediği dergahı birden karşısında buluyor.
Evet, çok atmosferik bir başlangıç.
İçeride de yerde mütevazı bir sofra kurulmuş dört gönül ereni oturuyor. Yani kalbiyle gören bilge insanlar diyelim. Ve Tabduk Emre'nin daveti çok çarpıcı. Buyur evlat, bekliyorduk seni. Gönlünle geldin.
O gönlünle geldin kısmı çok kilit bence.
Değil mi? Akılla değil, kalple, sezgiyle varılan bir yer gibi.
Mümkün olduğunu gösteriyor sanki.
Hı hı.
Hemen ardından da Hacı Bayram Veli'nin sorusu geliyor ki bu direkt yaratıcılığın kökenine dokunuyor. Ama esas yazan sen misin?
Oo, evet.
Ve devamında söylediği şey, kalem elindeyse ama el el değilse o kalem hakkın elindedir. Yani gerçek yaratıcılık sanki bireyi aşan daha büyük bir kaynaktan gelen bir şey gibi.
İlahi bir ilham belki de.
Aynen öyle. Senin için de bir soru bu aslında. Yaptığın işlerde ne kadar sen varsın, ne kadar daha büyük bir akışın parçasısın.
Düşündürücü. Sohbete sonra Niyazi Mısri giriyor ve aşkı soruyor. Yazarın tanımı da çok net. Aşk, yanmaktır. Bir teslimiyet hali.
Bu bildiğimiz romantik aşk değil tabii. Daha derin, kendine adamak, belki erimek anlamında bir yanma.
Evet, Mısri da onaylıyor bu cevabı. Sonra konu şiire ve benlik meselesine geliyor.
Yunus Emre'nin uyarısı var burada, önemli. Şiir bazen egonun narin perdesi olur. Kendini ifade ederken kendini putlaştırma.
Çok ince bir çizgi o. İfade etmekle egoyu parlatmak arasındaki fark.
Tam da öyle.
Ve tam bu noktada da Tabduk Emre devreye giriyor, Yunus'u tamamlıyor sanki. Gönül eğitilmeden kalem alınmaz eline. Önce nefs kırılır, sonra dil çözülür.
Nefsin terbiyesi yani.
Evet, yani o içimizdeki ego, bencil arzular terbiye edilmeden söylenen söz tam anlamıyla hakiki, saf olamaz diyor. Bu sadece şairler için değil aslında, hepimiz için geçerli bir şey.
Günlük hayatta bile.
Tabii, iletişim kurarken, bir şey üretirken motivasyonumuz ne? Kendimizi göstermek mi yoksa içten gelen bir ifade mi? Bu hepimizin sorması gereken bir soru bence.
Hacı Bayram Veli de yazarın kendi çağında bu, hani azla yetinmeyi, bir tür modern yoksulluğu yüceltmesini kendi zamanındaki çağrısıyla birleştiriyor. Tevazu aynı ışıktır diyor.
Çok güzel bir bağlantı. Çağlar değişse de alçak gönüllülüğün değeri aynı.
Değil mi? Niyazi Mısri ise kendi sürgünlüğünden bahsederek günümüz hayatına bir eleştiri getiriyor. Asıl hapishanenin dışarıda değil, içimizde olduğunu, o konforlu sandığımız modern hayatın aslında altın kaplı zincirler olabileceğini söylüyor.
Bu altın kaplı zincirler metaforu çok güçlü.
Gerçekten öyle. Üzerine düşünmek lazım.
Ve bu eleştiriyi Tabduk Emre'nin şu sözü daha da derinleştiriyor bence. Zinciri gören adam zincirini kırabilir. Ama zinciri bile bile takan artık mahpusluğu sever.
Vay.
Günümüzdeki o görünmez zincirleri düşünelim. Teknoloji bağımlılığı, tüketim çılgınlığı, toplumsal baskılar. Bunları ne kadar fark ediyoruz? Kırmaya ne kadar niyetliyiz?
Yoksa alıştık mı, sevdik mi bu durumu?
İşte bu metin tam da bu soruları sorduruyor insana.
Şairin kim olduğuna dair de çok etkileyici bir tanım var metinde. İnsanların sustuğu yerde konuşan, herkesin konuştuğu yerde susan.
Evet, devamı da var. Halkın diliyle konuşur ama göğün sesini taşır.
Çok güzel. Yunus Emre de şeyi ekliyor, şairin sözünün yara sarması gerektiğini, yeni yaralar açmaması gerektiğini, yani sözün sorumluluğu.
Kesinlikle. Hacı Bayram Veli ise bu sorumluluğu bir adım ileri taşıyor. Şairlik sadece yazmak değil, bir duruş, hatta gerekirse zulme karşı bir eylem olabilir diyor.
Yani pasif kalmamak.
Aynen ve Tabduk Emre'nin son sözleri de yazara ve belki bize de bir görev yüklüyor. O Osman ya kalemiyle çağını aydınlatır ya da susarak zulme ortak olur.
Bu çok ağır bir ikilem ama aydınlatmak mı, susmak mı? Herkesin kendi hayatında düşüneceği bir şey.
Tam olarak öyle. Kendi etki alanımızda ne yapıyoruz?
Gecenin sonunda da çok sembolik bir an var. Testideki son yudum aşk toprağa dökülüyor. Belki de aşkı kaynağına geri vermek gibi.
Güzel yorum.
Ve Yunus Emre, yazara o meşhur "Ben yürürüm yana yana" şiirini veriyor ve diyor ki bu mısralar ancak yaşanarak tamamlanır.
Yani söz yetmez, hayatla bütünleşmeli.
Evet, sonra figürler kayboluyor ve yazar o gece defterine tek bir cümle yazıyor. Ben bu dünyaya yazmaya değil, yanmaya gelmişim.
Çok etkileyici bir son.
Özetle, Keşan'daki bu gece yazar için sadece ilginç bir rüya değil, aynı zamanda yaratıcılığın doğası, egoyla mücadele, aşkın anlamı ve yaşadığı çağa karşı sorumluluğu üzerine derin bir farkındalık yaşadığı bir aydınlanma anı olmuş.
Aynen öyle. Bu metin, evet tarihi figürler var ama aslında senin kendi hayatına, kendi yaratıcılığına, kendi varoluş amacına dair sorgulayabileceğin evrensel temalar sunuyor.
Nedir bunlar? Kendi gerçek sesini bulmak, egonun o süslü tuzaklarından korunmak ve yaşadığın dünyada nasıl bir etki yaratmak istediğin gibi sorular.
Ve işte sana üzerinde düşünebileceğin son bir fikir bırakalım. Yazar, görevinin yazmak değil yanmak olduğunu fark ediyor.
Senin için bu yanma ne demek? Seni harekete geçiren, yaptığın işe, öğrendiğin şeye anlam katan o içindeki ateş, o tutku ne?
Kendi yazmanı, yani yaptıklarını, eylemlerini yanmaya dönüştüren şey ne olabilir acaba? Bunu bir düşün istersen.